Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yepyeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz. M M T arkadaşlar. Şerifim şu anda arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunda şerif oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Arada oyunda çok tırsıyorum şu anda arkadaşlar. Çünkü birisi beni öldürebilir. Arada her an. Arada. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunda M M T oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi. Ay, ilk önce ben öldüm arkadaşlar. Neyse. Tamam arkadaşlar. O yüzden tıklıyorum. Zaten videoya başlarız daha şimdi. Daha arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, Dilim ile M M T oynayacağız. Ve arkadaşlar konutumuz tekrar burada. Piknik yapalım hemen. Piknik. Ninja dilenmesi aldım, haberiniz olsun. Ben size söyledim mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum. Evet. Beach ball falan aldım. Beach ball. Şuraya fırlatalım. Evet, fırlattım. Şimdi. Dilim eğitim arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şey. Evet. Şunu öldür arkadaşlar. Muhtemelen yanlış görmediysem. Adam benden pro mu? Pro herhalde. Adam benden pro. Bro. Tamam. Pro. Evet. Kim şerif ya? Ee, yok bu değil. Evet. Konutumuz da oyunda. Evet. Şimdi. Bakın. Konutum bu arkadaşlar. İştahi yedi la. Evet. Falan ben verdim ona. Arkadaşlar. Evet. Daha tane falan var. Evet. Evet. Şimdi. Evet. Geliyor öldü. Öldüğüm var. Evet. Vurarsın be Şerif. Vurarsın Şerif ya. Evet. Devam. Şimdi. Oyuna devam. Birisi öldü. Birisi öldü diye atan Şerif öldü. Aa, team'lar. Bunu öldürmemiz lazım arkadaşlar ilk önce. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tumtum öldü. Arada tumtum öldü. Komik değil miydi öldü? Arada bir anda daldı çekildi öldü. Tamam arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi team'lar bunlar. Bunları ilk önce öldürmemiz lazım arkadaşlar. Ee, öldürmezsek olmaz. Evet. Bunlar team'lar. Evet, vurarsın Şerif ya. Yaparsın bir şey ya Şerif. Evet. Bu adam muhtemelen benden pro. Yok, değil herhalde. Değil.
Sweet Build atağında. Build tasağında. Pro'ymuş bir adet. Adamın proması var herhalde. Tamam. Arada sanmıyorum ama neyse. Evet. Şu anda ben roman sayısı dört sekiz seksen sekiz seksenim arkadaşlar. E, beş beş roman sayısına geçeceğim. Arkadaşlar Research Facility en sevdiğim yer. Haberiniz olsun da. Tamam. Evet. Devam. Parkur yapalım hemen. Evet, yaptık. Evet, oyuna Summer Event falan da aldı, haberiniz olsun da. Şunu söylemeyi unutacaktım size. Arada Research Facility en iyisi. Yanlışlıkla bir şey vermedim değil mi? Şuraya verdim ona haberiniz olsun. Tamam. Devam. Masumum. Peki tamam. Masumum. Şimdi kendime şey yaptıracağım. Acaba hemen şöyle yaptıracağım ben. Evet. Şimdi tanıtım yaptırıyor bana. D M S'e ne oluyor? D M S'e bakın siz. Bakın siz. Evet. Hadi birisi öldü, birisi öldü. Ay şiştiyim, çok şiştiyim. Şişmanım. Ay ne oldu ki şimdi? Ne oldu? Aa, görünmez oldum. Muhtemelen görünmez oldum ama kostümüm yüzünden görünmez olduğum belli değil şu anda. O yüzden bana bir şey olmadı diyebiliriz. Evet. Şu murder olabilir. Murder mı? Değil mi? Değil. Tamam. Tekrar bir şey yaptıracağım kendime. Tamam. Bekle. Bekle, yapacağız, yapacağız. Acaba olacak mı? Olmadı. Olmadı. Planımız işe yaramadı. Arkadaşlar. Kim öldürür? Ay Şerif. Şerif oy. Küçük mü öldürür? Zayıf adam mı öldürür? Beach ball falan da oyunu haberiniz olsun. Tamam. Muhtemelen Şerif öldü. Bekle. Bekle. Şerif öldü, çok pro. Muhtemelen Şerif tabancasını alınca öleceğim ama, ama neyse. Kaç kaç. Biz biteriz yoksa burada. Biz yoksa burada e, biz sen küçük tavuk oluruz. Arada haberiniz olsun da. Arada. Ölürüz yani. Haberiniz olsun. Tövbe tövbe yani. Taş taş. E, Tumtum'un e, şeyin altısından devam ediyor. Arada biz tumut. Bir video çektik ya Tumtum'la. Hadi devam. Evet. Dream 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 Dream. Ne diyor? Muhtemelen Şerif de öldü ama kaç kaç. Zaten tuşum bozuldu arkadaşlar. Saklan saklan. Saklan, bittik biz. Şuraya saklan, ne olacak? Saklanılmıyor.
Saklandım. Ve otur otur. Evet evet. Petimi çıkartmalıyım illa artık. Şöyle yapmalıyız tamam. Güzel. Umarım da ölmez böyle. Ölmedi. Duvantan deşim mi? Duvantan deştim mi acaba? Az önce adam buraya daldı. Gördünüz mü bilmiyorum. Murder buraya daldı. Iıı, Bile chatten bir şeyler diyordu. Çok korkunç. Fena korkunç arkadaşlar. Murder buraya gelerse tekrar bittik biz. Mesela görebilir. Neden ben zıpladım? Neden ben zıpladım? Neden ben zıpladım? Tamam. <laughs> Ay buldu beni. Murder buldu beni. Sloan da silmiş. Sloan muhtemelen bu. Arkadaşlar. Benden pro mu ki bu? Pro değil. Pro değil. Pro değil. Tamam tamam. Ama Tumtum'dan proymuş. Tumtum bunu deşmeli lazım çünkü deşmesi lazım. Çünkü Tumtum da iki roman sayısı. Ben ondan daha proyum. Haberiniz olsun. Ben neyim biliyor musunuz? dört roman sayısı seksen arkadaşlar. Anladınız mı? dört roman. Tamam. Arkadaşlar şimdi devam. İlk başta şey oldum, şimdi hatırladım ve öldüm arkadaşlar. Summer Event falan derdi oyunu. Haberiniz olsun da. Bak. Evet. Bunlar ben çok istiyorum. Ama arkadaşlar alamıyorum. Robux'um yetmiyor. Yeter, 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 yeter. Yeter. Tamam, tamam. Şu murder olabilir tekrar. Aa, şeyini çıkartmış adam abi. Adam bu sefer şeyini çıkartmış. Ice Wind'i vardı adamın. Bu sırada. Evet, evet. Geliyor. Evet. Şu Teamer'lar bu arada haberiniz olsun da. Aa, şu. Aa, iki tane adam var. Teamer olabilirler bunlar. Tamam. Kontumu takip edeyim. Ki benim murder sansın. Yanlışlıkla bana vursun belki şerifle. Takip edeyim mi? Arada tuttum biliyorum. Takip etmiş onu. Bak. Aa, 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 aa. Tamam tamam. Hop. Hop. Daldım dostum. Da da da. Tamam. Nerede bu? Ah, burada burada da. Evet evet evet. Da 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 da. Daha seni öldüreceğim ben.
Birisi öldü. Arkadaşlar impostoru bulmamız lazım. Yoksa adam reset mi etti? Ulan herhalde reset etti. Muhtemelen şey herhalde de. Tın sesi. Tın sesi değil yani. Ölme sesi arkadaşlar. Tamam. Evet. Çin sesi değil abi, tamam. Arkadaşlar. Şimdi yapalım. Evet arkadaşlar. Ah. Tanıtım şerif mi? Yazık. Murder oyundan çıktı bu arada. Neyse. Murder oyundan çıktı arkadaşlar. Herhalde, bilmiyorum. Yoksa reset mi etti? Reset etti de olabilir ha. Yok, oyundan çıktı muhtemelen. Aynen oyundan çıktı. Evet. Şimdi. Otel bence en iyisi bu arada. Umarım otel seçilmiştir. Ev içi değildir. Ev içi küçük yani. Otel küçük değil. Otel üç katı falan var. Yani. Bu ne? Aylık dört falan filan diyorlar. Tamam. Arkadaşlar. Bize dönüyor falan diyorlar. Tamam. Hop. Aa. Kim böyle yapıyor? Bekle, radyo açacağım mı? Benim en sevdiğim şarkı açıyor. Yaptım, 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 yaptım. Tamam. Geldim. Kim mi öldürür? Kim mi öldürür? Kim mi öldürür? Ee! Hop. Hop. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> O ne işte? Bekle, cesetim nasıl benim? Cesetim. Gülmek istiyorum da. Abicim yanımda iki kişi vardı. Konutum kaçtı. Ve iki kişi mi vardı? Kim vardı? Yani masum vardı herhalde. E, ve ve şey kaçtı. Birisi daha da e, muhtemelen de öldüysem. Ve sonra bant aldım. Bantı taşabilirsem e, kapıya takıldım ve öldüm. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar nublut olmaz ya. <laughs> Terledim şimdi ha. Ağlayacağım şimdi ha. Neyse tamam. Şaka yaptım, ağlamayacağım da. Ne? Tenis falan düşünme. Ay. Cesetim fırlamış. Ben orada e, olsaydım, murder olmasaydı zaten bir yıl kalardım orada. Öyle düşün, bir yıl kalardım. İnsan mı vardı? Beach ball. Bir tane beach ball atladım kadar. Rezillik olamaz bu kadar. Arkadaşlar rezalet. Neyse tamam. Evet. Devam. Evet. Beyaz saçlı burada. Evet. Beyaz saçlı. Evet.
Eren Opetum. Tamam. YouTuber olmasın da. Arkadaşlar. Bir yapmışsınız bir tane YouTuber. Ya da TikTokçu. Tamam. TikTokçu da olabilir. Tamam. Tontum TikTok çok seviyordu aklımda. Ölecek tasladı. Ay Tontum ve şey kalmış rezalet. Teamer'lar şu anda başladı bile. Öldü. Şerif öldü. Tontum yaparsın be sen. Temper. Temper. Chatten temper yazabilirim. Hadi coşarsınız ya. Tontum o da bekliyor. Evet. Hadi yaparsın. Hadi küçük yaparsın. Hadi zayıf adam. Oy. Çok güzel vuruyor bu adam ya. İnanılmaz güzel vuruyor adam. Bu neymiş? Bu kimmiş? Böyle. Pro şeyleri de varmış ha. Neyse tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kusacağım bana geldi ya. Ay tamam. Arkadaşlar. Abicim ilk önce ben gittim orada ya. Neden bu kadar şey olmaz? Bu ne ya? Çok sinirim bozuldu tamam. Şimdi Tontum bu Workplace'i çok seviyormuş arkadaşlar. O yüzden e, Tontum'uza ayıp olmasın diye orayı verdim. Arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın lütfen. Ne seviyorsunuz diye. Zıplayamıyorum. Dilimeysin. Evet. Tamam. Evet devam. Şimdi daldım. Şerif. Burada ben de tatil ya da şerif oluyorum. Keşke tatil olsaydım burada. Şimdi şansım dizecek bu arada şerif. Oldu mu? Arada tatil etmiş. Bekle bekle. Şuradan bakmak daha eğlenceli. Tekrar beni öldürme zamanları. Şu olabilir. Bak. Pembe şey var bir de. Bak beni öldürecek tamam bu ilk önce. İlk önce beni öldürebilirler. Tamam. Herkese yaklaşıyoruz ama sonra biz ilk önce ölüyoruz neden? Neden ise ilk önce ölüyoruz tamam. Herkese yaklaştığımız için yani ortada basit. Bu olabilir mi öldür? Vuralım mı? Tamam. Tamam. Bu olabilir mi öldür? Tıstım ha. Bak şu küçük olabilir. To tıstım ondan. Hazırım. Oh! Oh! Vurdum! Vurdum! Ay. Ay o pro küçük herhalde. Bakayım mı? Ay şimdi varsa odur. Ay!
Çok güzel vurmadım az önce. Arada az kaldı beni öldürüyordu bu arada. Çok güzel vurdum. Devam. Böyle oynamak lazım arkadaşlar. Benim gibi oynar arkadaşlar. Vurdum çok güzel. Girmesin gücünün adına. Arada. Pışak diye vurdum arada. Böyle vurdum arada. Arada dumanlı açtım. Ve üfledim. Üfledim. Bitti. Böyle. Hadi. Beni sonra öldürünce. Hadi. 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 Proluk böyle ol- olmaz dostum. Hadi. Ha, tatil olma şansım gitmemiş. Güzel. Tamam. Ama devam gidiyor, haberiniz olsun. Tamam. Güzel olduk. Tamam peki. Güzel oynuyoruz hadi. Böyle oynamamız lazım hep. Yoksa hep ölürüz. Beni öldürmeye çalışıyor. Vur vur. Neden benim Target. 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 Bekle yazıyorum. Target. Target adam. Target. Ya bu neydi? Target ya. Herkes yanındayken beni kovalıyor. Ya bu ne ya? Evet. Bu ne? İlk önce bana öldün ya. Birileri varken şey beni kovalıyor. Adam çok yavaş gidiyor. Target ya. Neyse. Bence bitirelim şimdi video arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorumlar açın lütfen. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.